Kızım nereye gidiyorsun? Okula gidiyorum anne. Kızım gel otur bir kahve iç de sonra gidersin okula. Anne zaten okula geç kaldım. İşin gücün kahve amına koyayım. Balonlar nasıl uçuşuyor görüyor musun? Çok güzeller. Hediyeyi ver geri dön hadi.
Nino bir sal beni, işin gücün balon amına koyayım.
Yapamam Ali, yapamam. Yolladığım hediye evine ulaşmıştır umarım. Buyurun. Ee, Adrian'a hediye getirdim. Evet, ne oldu? Bugün Adrian'ın doğum günü. Ona neden sürprizler hazırlamıyoruz ki? Oğlum babası benim, sana ne lan? Ah şu ebeveynler yok mu? Baloncu, ben halk mod. Merhaba Paris halkı, benim adım Balon Adam. Bakın atasözüm de var. Balon gibi uçarım, arı gibi sokarım. Ee. Ankara havası açar mısın lütfen? Kuzum sen iste, köpeğin bile olurum. Bu ne lan, Ankara oyun havası mı? Neyse bu kadar oyun yeter, dönüşelim. Mucizelerini bana getir baloncu. Felaketi kullan. Güle güle küçük kelebek. Ne oldu lan bana? Uğur böceği, bunu unutma ki beşinci sezonda ben kazanacağım. Hey doğum günü çocuğu, atkın çok güzelmiş. Evet biliyorum, onu bana babam aldı.